Hepinize hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. İsmim Sinan Gültaş, Axalta Boya Sistemleri Türkiye eğitim uzmanıyım. Firmamız Amerikan menşeli bir boya firması. İnsanoğlunun hayatının hemen hemen yüzde yüzünde şu anda var olan bir boya firması. Programımıza başlamadan önce şunu belirtmek isterim. Eğer otomobil kullanıyorsanız, ki zaten amacımız bu, kullanıyoruz diye buradayız. Uçağa, trene biniyorsanız, gemiye biniyorsanız ya da evimizde beyaz eşya kullanıyorsanız, İnsanoğlu farkında olmadan boya hayatına girmiş durumda. Yaklaşık iki yüz yıldır boya hayatımızın tamamında. Şöyle çevremize baktığımız zaman hemen hemen her objede, her nesnede bir boya görebiliyoruz. Peki boya neden nesneleri kaplıyor? Fikri olan var mı? Evimizde beyaz eşyalarımızda boya var, otomobillerde boya var. E, boyanın genel ve basit tanımı yüzeyi korumak ve güzelleştirmek amacıyla uygulanan kimyasal kaplamadır. Güzelleştirmekten kastımız otomobil kırmızı, mavi, sarı, beyaz ya da siyah. Bu tamamen dekoratif görüntü, renklendirme için kullanıyoruz. Güzelleştirme sınıfı bu. Korumadan kastımız otomobili boyadığımız zaman neden koruyabiliriz? Süper. Başka? Endüstriyel kirlilikler. Fabrika bacalarından çıkan asidik gazlardan otomobilimizi koruyoruz. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlarından otomobilimizi koruyoruz. Ya da çevresel faktörler, yağmur, güneş, kar vesaire bunlardan koruyoruz. Peki otomobili korumak ve güzelleştirmek için boyuyorsak, yaklaşık doksanlı yılların başında e, ikinci el otomobil alım satım noktaları arabalarda bir değer kaybı olduğunu ortaya çıkardılar. Bu bir aslında kanun değildir, yasa değildir. Bakın biz marka olarak, Axalta olarak yüz elli yıldır dünyaya boya üretiyoruz. Ve Avrupa ülkelerinin birçoğunda otomobil boyandığı zaman değeri artıyor. Çünkü korumaya ihtiyacı var. Güzelleşmeye ihtiyacı var. Bugün hepinizin bindiği otomobil segmenti önemli bir marka. Audi, Volkswagen segmentinde. En ufak bir çizik deformasyon yaşadığımız zaman boyatırken acaba boyatmalı mıyız diye düşünmeye başlıyoruz. Severek bindiğiniz otomobillerin kesinlikle boyanmaya ihtiyacı vardır. doksan sekiz model benim babamın Polo Klasik aracı var. Onun örneğini vereceğim. Hiç kaza yapmadı. Hiç değişeni yok. İnşallah sizler de yaşamazsınız. Ama yirmi dört yaşında olan araba bu zamana kadar üç kere boyandı ve bana boyattı. Ben boyadım. Bugün hala ilk günkü ışıltısında. Dolayısıyla otomobillerimiz deformasyon gördüğü zaman, çizildiği zaman ya da parçasında boyanma gereksinimi duyuyorsa lütfen boyatın. Sorunuz yoksa ben kısa tutacağım. Programımız çünkü aksiyonlu geçecek. Evet. Birinci aşamamız küçük bir mini laboratuvarımız var. Bahsetmek isterim. Şöyle yakından görebilirsiniz.
Aracınız geldikten sonra, servise teslim edildikten sonra burada Axalta boya markamızın bir mix makinesi var. Buradan milyarlarca renk yapılabiliyor. Aracınızın önce orijinal boya kodu belirleniyor. Ardından dijital bir ortamda formülasyon reçete şeklinde çekiliyor. Sonrasında teknisyen arkadaşımızın yaptığı bilgisayardan aracınızın markası, aracınıza buyurun. Aracınızın markası, aracınıza özel üretilen renk kodu dijital ortamda tayin ediliyor ve boya formülasyon halinde tabancaya doldurulup tekrar profesyonel boya kabinlerinde boyamaya geçiyor. Şöyle kabinimize geçelim. Başta bir boya kabinimiz var. Türkiye'de binlerce boyahane vardır. Sanayi sitelerinde de vardır ama bu ortamda aracınızı boyatmadığınız sürece, boya fırındaki ısıyı görmediği sürece tam anlamıyla reaksiyona geçmiyor. Yüzeye yapışmasında zafiyetler yaşanabiliyor. Burada boyanmış bir aracımız var. Yakından bakabilirsiniz. Teslimi hazır şu anda. Lütfen buyurun. Boya sanatı yaklaşık olarak kırk beş aşamadan geçiyor. Gerçekten kırk beş aşamayı buluyor. Uzaktan göründüğü gibi hani bazen şey derler ya, bir pistole bir boyuyor hemen birkaç dakika içinde bitiyor. Hayır. Tamamen zamana ihtiyaç var. Rengin hazırlanması, macun aksamı, zımpara, astar temizliği, boya, verniği tekrar kuruması ve pastacıyla son aşamada kalite kontrolcü arkadaşlarımız profesyonel bir gün ışığı yardımıyla değişik açılarda, değişik ışıklarda renk tayini, renk kontrolünü yapıp ve buradan müşteriye doğru yolculuğu devam ediyor arabanın. Bir tabanca getirdik. Sınırlı sayıda var dünyada. Bunları sizin için getirdik. Bayan arkadaşlarımız bununla uygulama yapacak. İçeride pratiğini, teorini beraber yaşayacağız. Erkek katılımcı arkadaşlarımız için de yine dünyada sınırlı sayıda üretilen altın kaplama bir tabanca. Sihirli dokunuşlarımızı bu tabancayla yapacağız. Uygulama tekniği aynı ikisinin de, sadece dekoratif görüntüsü farklı. Şunu yapıyorum. Yarım tetik. Henüz basmadım. Yarım boya gelmiyor. Tam bastığımda boya geliyor. Ve ben yarım tetiğe basıp önce kendimi kontrol ediyorum ve şunu yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Boya tamamen homojen bir şekilde yüzeyi kapladı. Süper. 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 Okey. Evet, gayet iyi bir uygulamaydı. Plakaya doğru hedeflenin, boyanacak yüzeye doğru. Süper. Süper. Başlayın. Süper. Süper.
Siz de mesafe bir karış olacak şekilde elinizle, bileğinizle her yere böyle dön- döndürebilirsiniz. Rahat olun lütfen. Üstten başlamayalım, kenarlardan başlayalım. Evet, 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 evet. Süper, süper, süper. Ön tarafı. Yeterli. Diğer taraf var. Diğer taraf yukarıda. Yeterli. Süper. Üstüne uzaktan bir efekt. Gayet sakin adımlarla uzak mesafeye buyurun. Mesafe gayet iyi. Süper. Süper. Elimiz hareket halinde. Kontrolü sonrası yani en fazla şöyle bir karış. Bir karıştan giderken tetiğe basıyoruz. Buyurun. Süper. Gayet güzel. Diğer tarafa. Sadece şu hareketi yaparken tetiğe basıyoruz. Ben boyanacak objeyi şöyle hemen hayal ediyorum karşımda. Boya yok. Bakın. Orta parmaklarım tetikte. Şuradan dışarıdan, yüzeyden değil dışarıdan geldiğim anda tetiğe basıyorum. Bıraktım. Gayet güzel. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Üst tarafa en son bırakıyoruz. Süper. İnce katlar halinde daha iyi olur. Süper. Tam tetik basın sonuna kadar. Mükemmel. Yeterli. Üst tarafına sadece bir kere. Yeterli. Gayet güzel. Şimdi öncelikle bas kat boyamızı uyguladık. Bas kat boya koruyucu efekt görüntü veriyor.
Evet.
Ama üzerine uygulayacağımız clear coat dediğimiz vernik katmanı alttaki boyayı tamamen güneş ışınlarından koruması için uygulamaya e, olanak sağlıyor.
Hı hı.
Şu anda parlaklığımız bu. Siz devam edin.